Evet, Eda ters koyunca diş macununu kızıyor.
Böyle koyalım.
Düzen manyağımız.
Böyle mi koyalım? Peki. Hı. Tamam. Çevirebilir miyim? Al. Hı. Rahatladık. Çok ayıp. Hadi gel bir de ellerini yıkayalım gel. Hadi. Aç avucunu. Aç avucunu.
Ben gideyim mi?
Heh, aç avucunu. Tamam. Onu ver şimdi bana.
Hmm.
Onu ver bana. Öbür elini de aç. Heh. Hadi. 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 Hı hı. Biraz daha yapman lazım. Böyle yapalım. Sürt. Ne yapayım? Ben mi yapayım? Böyle mi yapayım? <laughs> Pek keyfin yerinde senin.
Kendisine bakıyor.
Hiç bugün yatasın yok gibi sanki Eda.
Ayakları çıkıyor. <laughs>
Tamam, alabilir miyim diş fırçasını?